Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar ünlü ve sevilen oyuncu Mozer Kamiliç sevgilisinin doğum gününü unuttu ve ona doğum günü tebrik yapmamış bana doğum günü sürpriz yapmamayı Sevgilisi sonra ona birazcık kırgın. Ve Kamiliç sevgilisine kendisine böyle affettirmek istiyor ve böyle söylüyor. İki gözümün çiçeği tatlım benim bebeğim lütfen beni affet iyi ki doğdun demiş. Arkadaşlar Erkan Mech bundan sonra ise sevgilisine sürpriz yapmış. Bunun hakkında da fanlarıyla bilgi paylaşmış ve e sonra ise sürpriz yaptıktan sonra birkaç saat geçtikten sonra sevgilisiyle barıştıklarını söyledi. Bu haber için çok mutlu olduk. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarında görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.